Elimizde raporlar var. Hepatit C'si olan hepatit C, hepatit B'den daha ağır bir hastalık.
Evet.
Bize geldiğinde vatandaş hepatit C birçok doktora gitmiş. Uzmanlar hepsi hepatit C maalesef yapacak bir şey yok. Şunu şunu kullan demişler. Bana geldiğinde problem yok, panik yok. İksir, aloe vera jel kullanması şart. Çünkü aloe vera bağırsakları temizler. Aloe vera, iksir karaciğer yağlanmasını önler. Efendim, deve dikeni karaciğer zehirlenmesine karşı, enginar karaciğer yağlanmasına karşı, artı karaciğer çayı, enfeksiyon çayı. 4 ay kullandı. Tekrar doktoruna gittiğinde hiçbir şeyin yok. Elimizde raporlar var, belgeler var. İsteyenler doğaltedavi.net'ten girerek raporlara bakabilirler.